Moringa çayı nedir? Moringa çayı faydaları ve zararları nelerdir? Son zamanlarda ülkemizde sıkça tüketilmeye başlanan moringa çayı genellikle zayıflamak isteyenler tarafından tercih ediliyor. Ne kadar doğal olsa da her bitki çayında olduğun gibi moringa çayının da faydaları olduğu kadar zararları da bulunuyor. A, C ve E vitaminlerini içeren moringa, cilt sağlığı açısından da oldukça yararlı. Peki, moringa çayı nedir? Moringa çayı faydaları ve zararları nelerdir? Hindistan'ın kuzeyinde yetişen moringa ağacı doğanın bizlere sunduğu doğal bir şifa kaynağı. Yüzyıllardır bazı problemlerin tedavilerinde de kullanılan bu bitkiyi tüketirken dikkat etmek gerekiyor. Peki, moringa çayı nasıl tüketilir? Moringa çayı nasıl yapılır? İşte merak edilenler. Moringa çayı nedir? Tam adı Moringa oleifera olan bu bitkinin yetiştiği yerler Asya, Afrika ve Orta Amerika'dır. Ağacın yaprağından tohumuna kadar her bölümünden yararlanılıyor. Ülkemizde ise daha çok çay olarak tüketiliyor. İçeriğinde barındırdığı güçlü antioksidanlar sayesinde vücudu arındıran, enerji veren, vitamin ve mineral kaynağı olan, metabolizmayı hızlandırarak yağ yakmaya yardımcı olan moringa çayı, sağlıklı yaşamak isteyenler için son zamanlarda en çok tüketilen besinlerden oldu. Moringa çayı faydaları nelerdir? Moringa oleifera bitkisi vitamin ve mineral açısından oldukça zengin olduğu için bağışıklık sistemi sistemini güçlendirir, dolayısıyla hastalıklara yakalanma riskiniz azalır. İçeriğinde potasyum, protein, A vitamini, demir, kalsiyum ve C vitamini gibi insan vücudu için oldukça yararlı şeyler bulunmaktadır. Sindirim sisteminin düzenlenmesini sağlar. Böylece hem metabolizmaya hem de de kilo vermeye faydalı olur. Kan şekerini ayarlamada da yardımcı olur. Dolayısıyla şeker hastalığına karşı da faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Antibakteriyel özelliği sayesinde enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Özellikle kış aylarında grip gibi rahatsızlıklardan korunmak için tercih edilmelidir. Vücuttaki fazla suyun yani ödemin atılmasına yardımcı olur. Sindirim sistemini çalıştırdığı için bağırsak parazitleriyle savaşır ve mide şişkinliğine iyi gelir. İçtikten sonra uzun süre tok tutarak kalori alımını dengeler. Antibakteriyel etkileri bile tek başına bağırsak florasının dengelenmesine yardımcı olur. Yüksek C vitamini barındırdığı için, bağışıklık sistemini güçlendirmenin yanı sıra vücutta oluşan yaralarında kısa sürede iyileşmesine katkı sağlamaktadır. Zararları nelerdir? Fazla tüketimi böbrekleri yorar. Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi moringa çayının fazla tüketilmesi de zararlıdır.
Gereğinden fazla tüketimi böbrekleri yorar ve sindirim sistemi hasar görebilir. Ayrıca hamilelerin ve çocukların kullanması sakıncalıdır. Emziren anneler ise doktorlarına danışarak kullanabilir. Moringa çayı nasıl tüketilmeli? Diğer bitki çaylarında olduğu gibi demlenerek içilir. Kaynamış suyun içerisine atılan yapraklar yaklaşık olarak yedi sekiz dakika demlendikten sonra yirmi dakika dinlenmesi beklenilip içilir.